Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videomuzda Excel'den e, S Q L Server'ımızdaki veri tabanımıza en kısa yoldan nasıl bağlanırız ve bu verileri nasıl kullanırız ona değineceğiz. Öncelikle kullanmak istediğimiz referans sorgumuzu hazırlıyoruz. Ama tabii bu vi-, videodaki amacımız sorguyu nasıl hazırladığımız, sorgunun içeriği değil. Ee, Excel'den S Q L'deki veri tabanımıza en kolay bağlantı nasıl kurulur? Bununla ilgili aşamaları beraber inceleyeceğiz. Önce sorgumuzu hazırlıyoruz. Tabii bu sorguyu uygulamadan önce test ediyoruz. Ee, S Q L Server tarafında. Sorgumuzun çalıştığına emin olduktan sonra sorgumuzu kopyalıyoruz. Excel üzerine geliyoruz. Amacımız dediğim gibi burada sadece Excel üzerinden hareket etmek. Excel'de yukarıdan data bölümüne geliyoruz. Ben de İngilizce olduğu için data şeklindedir. Ee, Türkçe tarafında veri kısmına geliyoruz. Burada from, from other source S Q L Server deyip erişim bilgilerimi yazıyorum. Burada veri tabanımı seçiyorum. Seçtikten sonra finish diyorum. E, properties kısmında şurada arkadaşlar tablo kalmış. Bunu S Q L seçmeliydik. E, kodumuzu tekrar yapıştırıyoruz. OK diyoruz. A birden başlaması gerektiğini söyledik. Son kez parolamızı yazıyoruz. OK dedikten sonra kodumuz geliyor arkadaşlar. Şimdi biz buraya yeni bir tane cari hesap ekleyeceğiz. Ee, bakalım dinamik miymiş ve o şekilde çalışıyormuş. Ona da bir bakalım arkadaşlar. Bir tane ekliyorum. Hızlı bir şekilde cari hesap eklemesi yapıyorum. Geliyorum. Turkcell A Ş diyorum. Buralar önemli değil arkadaşlar. Formumu dolduruyorum. sıfır iki yüz on altı üç yüz on altı yüz on diye salladım. Info at turkcell nokta com diyorum. Önemli değil. Burada da bu klasik form doldurmadır. F iki diyorum arkadaşlar. Şimdi normalde bu programımda var ama Excel'imde yok. Şimdi biz ne demiştik? Dinamik demiştik. Bakalım doğru mu? Data kısmına geliyorum. Refresh all diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son eklediğim kayıt otomatik olarak en üste geliyor.